Kolay gelsin İklim teyze.
Sağ ol Selim. Sağ ol, güle güle ol.
Oo, kolay gelsin Rahmi abi.
Oo Selim, yine mi cezaya kaldın lan?
Abi hiç sorma şimdi onları ya.
Hadi be hadi.
Hay Allah, nerede kaldı bu çocuk? Selim! Selim!
Hayırdır Elvan? Gelmedi mi yine senin yaramaz?
Ay sorma Nermin abla. Yine yok bizimki ortalarda.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Kerem! Kerem, Selim nerede?
Cezaya kaldı o yine Elvan teyze.
Bak görüyor musun? Ah be Selim be, ah.
Selim, annen seni soruyordu. Hadi doğru eve.
Hallederiz. Neboş teyze.
Gel Hasan, Hasan, Hasan.
Ben de bırak. Vur. Hadi be. Ne oldu Quaresma?
Atan alır oğlum, koş.
Alırız, ne var? At. Başla. Gel. Ver. Quaresma. Quaresma. Aldı topu. Sevdiği hareketler. Önünde boş olan. Defansı geçti. Çizgi iniyor. Gol!
Adamı niye boş bırakıyorsun ya?
Oğlum ne yapıyorsun lan? Önüne baksana.
Abi kusura bakma, görmedim ya. Oğlum az kalsın araba çarpıyordu sana. Oğlum bir şey olmaz ya.
Selim! Selim! Hadi artık.
Geldim anne.
Gidecek misin oğlum ya?
Gidecek tabii, Elvan teyze onu mahveder. Ya ne yapayım oğlum? Yani 2-1'den devam ha. Biz öndeyiz, çamur yok. Ya anne!
Şükür geldin.
Ya çok acıktım, ne yemek var?
Var işte bir sürü şey. Dokunma o pis ellerinle. Ya yine ne yaptın da cezaya kaldın? Artık yüzüm kalmadı benim Sema öğretmenle konuşmaya.
Ya anne vallahi benim suçum değil ya. Fatih yüzünden. O konuşuyor, öğretmen bana kızıyor. Taktı bana.
Konuşacağız bunu. Yürü.
Ablam nerede?
Banyoda herhalde.
Anne, elektrikler mi kesildi?
Tabii ki hayır. Ay eşeklik etmeden duramıyorsun değil mi? Bunlar ne burada? Selim hadi topla şunları. Zaten Asiye ablana yemek götüreceksin. Kadın düğün telaşından hazırlanamamıştır.
Of anne ya.
Ödümü kopardın oğlum.
Ama korkaksın be abla.
Ay yüreğime indireceksin bir gün.
Ay Seray kızım üşüteceksin, üstünü giy. Amcanlar da yolda geliyorlar.
Kontes de geliyor mu?
Kontes de kim?
Ya Suzan yengem. Öyle diyorsunuz ya babamla.
Hiç de bile uydurma. Bir daha sakın duymayayım, tamam mı?
Diyorsunuz vallahi anne, ben de duydum.
Ay biz diyoruz da size ne acaba? Hadi yürü yürü. Hadi hadi.
Anne, Kontes yengem yine diyet ekmek isteyecek. Ne yapacağız?
Yazdım listeye. Alacak baban diyet ekmeğini.
İyi.
Al bakalım, dikkat et. Kontes.
Kahretsin. Haydi geçmiş olsun.
Ya besle adamı, besle, kafamıza vursun.
Sen açsaydın o zaman.
Birader bir saattir şunu bekliyorum ya, bir saattir ya.
Ne yapayım ya?
Efendim abi.
Tahir oğlum biz gişeleri geçeli çok oldu. Yarım saat oradayız ha.
Tamam abi, bekliyoruz.
Bir şey lazım mı eve?
Yok abi, ben her şeyi hallettim. Sizi bekliyoruz sadece.
İyi. Neredesin sen? Dışarıda mısın?
Ha, markete kadar gittim, bir şeyler alıyorum.
Tamam, hadi görüşürüz.
Tamam abi, görüşürüz hadi.
Rıfat oğlum dikkat edin, dökülüp ezilmesin o domatesler.
Yok baba yok, merak etme, sağlamda.
Ya abi ne yapıyorsun ya? Aman üf, biz niye bu arabayla geldik ki hem zerzevat gibi? Başka arabayla gelemedik mi ya?
Hangi arabayla gelseydik kızım? Her hafta bu arabayla geliyoruz pazarı kurmaya. Ayrıca o giydiğin elbiseler bu zerzevatlarla alınıyor. Nankörlük etme.
Aman ya anne.
İşine gelmeyince aman ya anne.
Uğraşma kızla Remzi.
Ya 400 liraya elbisem olur Suzan. Komşum evleniyor, babamızın oğlu mu evleniyor belli değil. Süslenmeye yer lazım size.
Hadi beyler ben kaçtım.
Tahir, kaynatma. Canlıya görelim.
Allah'ım ya. Al. Al canlı. Canlı. Al. Çatladın.
Ulan Tahir, sabahtan akşama kadar pazar tezgahında eşek gibi çalış. Ondan sonra gel burada bütün paraları bayıl. Ay senin kalıbına be.
Hadi abicim sen oyun mu oynuyorsun? Ne yapıyorsun ya? Sen işine baksana. Hadi ya. Hadi. Hadi kaçtım ben.
Tahir, şu bizim hesabı da görelim artık ha.
Ne kadar?
700.
Ya ben de bir şey var zannettim. Hallederiz tamam, bir şey değilmiş. Tamam, kaçmıyoruz ya, buradayız. Kaçmıyoruz.
Kaçıyorsun işte.
Ya abim geliyor, ona kaçıyorum. Hadi şeytanınız bol olsun. Döşeyin fayansları.
Sağ ol Seray.
Afiyet olsun.
Yeğenim, ne oldu senin Q7? Ha? Gönderiyorlar bak.
Sorma amca ya. Para yok ki kulüpte.
Lan koskoca Beşiktaş'ı feda diye diye bitirdiler arkadaşlar.
Biter mi Beşiktaş amca? Bak sen görürsün haftaya.
Ne göreceğiz lan? Ha? Ne göreceğiz? Kör topal halinizi bizim Fener'i mi yeneceksiniz ya?
Maçın önünde ama.
Hikaye kalmaz, yıkılıyor orası zaten. İnönü stadı mı kalacak?
Aa, doğru, son derbi değil mi bu?
Son tabii Rıfat abi. Gidiyoruz babamla. Değil mi baba?
Tabii oğlum. Gidiyoruz dedim ya. Dolduruyorum abi.
Yok. Tamam. Sen de içme artık. 3-4 saate kadar halıya gideceğiz. Yormasın.
Sen bilirsin.
Tamam tamam.
Ne oldu, gelmedi seninkiler?
Gelirler.
Gelirler.
Yenge almadın dolmada.
Aa yok. Çok yağlı olmuş. Ben yemeyeceğim, dokunmuyorum.
Sen bilirsin.
Düğünde ne giyeceksin Seraycığım?
Ne giyeceğim anne?
Vallahi biz telaştan bakamadık daha.
Aa, olur mu canım öyle şey?
Ay anne, benimkisi çok güzel değil mi? Çok içimize sindi biliyor musun?
Kalk kız giy. Giy de görsünler hadi.
Giyeyim mi gerçekten?
Hadi giy. Koş.
Tamam.
Ah, teyzemler de geldi.
Bakarım.
Ya dur yenge, olur mu?
Seraycığım, biz Gülsüm'e yedek kıyafet de getirdik. Bakarsın, denersin. Onlardan biri olursa giyersin yengeciğim.
Sağ ol yenge.
Nerede kaldınız ya?
Hoş geldiniz.
Geç, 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 geç.
Ne haber kız? Bırak, bırak sen de şunu. Gelir gelmez saldırdın gene ya.
Koyayım hemen yemeklerinizi.
Koy abla. Az koy bize ama olur mu? Diyetteyiz biz. Değil mi Senemciğim?
Siz bilirsiniz.
Yüzü çok güzel aslında. Birazcık zayıflasa.
Diyorum hep de dinleyen kim?
Ya karışmayın benim sarı kızıma. Ye kızım ye, ye tosunum.
Of baba ya.
Dolduruyorum Cengiz.
Doldur abi. Siz? Yok Cengiz, biz biraz zamana geçeceğiz de.
Nasılım?
Abla çok güzel olmuş.
Beğendin mi gerçekten?
Cool, cool, vallahi cool. Maşallah. Allah kem gözlerden saklasın.
Güle güle giy.
Sağ ol. Seray, benim getirdiğim yedek elbiseler var ya, istersen sen de onlardan dene. Belki bir tanesi sana olur.
Düğünden önce bakarız ya, acelesi yok.
Çok güzel olmuş canım. İstersen çıkar da ütüsü bozulmasın.
Çıkar hadi çıkar, çıkar.
Seray. Kızım telaştan çıkamadık. İstersen sana da alalım bir şeyler ha?
Yok be anneciğim. Yani ne gerek var o kadar masrafa?
Ama sonra içinde kalmasın.
Yok anneciğim de. Asıl sen şu babamla dershane işini konuşsan. Yani şurada sınava ne kaldı ki? En azından 3-4 ay giderim.
Merak etme. Bu sefer ben halledeceğim. Babana bırakmayacağım bu işi.
Senem, hadi kızım kalk. Gel yardım et bize biraz.
Aa, bırak kızı otursun küçücük.
Yok abla öyle. Otur otur. Hadi kızım kalk.
Meral, ne ediyorsun?
Ne? Geldiler gene kuruldular başka şey. Kontes.
Al götür.
Bırakayım sana okuyacaksın.
Olur abi.
Önce ben okurum ama.
Olur aslanım gel.
Hayır. Hadi kalkalım biz de ufaktan anca gideriz.
Abi senin gelmene gerek yok, hallederim ben.
Oğlum o kadar malı tek başına nasıl yükleyeceksin? Zor olmasın sana.
Yok abi uzun yoldan geldiniz, dinlenin. Orada çocuklar var halde yardım ederler bana. Sen merak etme.
Madem öyle o zaman sen şunu al. Yarın yoğun olur. Tezgahı iyice dolduralım tamam mı?
Tamam abi sen hiç merak etme. Hallederim ben o işi. Ben de oyalanmayayım kalkayım artık.
Hadi kolay gelsin.
Yenge, Elvan da kahve yapsın size. Yorgunluğunuzu alır.
Yapsın vallahi. Ağırlık çöktü zaten.
Şunları toplayayım yaparım hepinize.
Güzel kızım. Hadi afiyet olsun. Sabaha görüşürüz.
Sağ ol.